Marmara'nın incisi Körfez'de Nazende Balık hizmet vermeye başladı. Körfez'de sosyal tesisler Nazende markası adı altında şık ve konforlu mekanlara dönüştürülmeye devam ediyor. Tütün Çiftlik, Yarımca, Kirazlıyalı ve Genç Nazende'den sonra Körfez'de Nazende Balık da hayata geçirildi. Körfez ve Derince sınırında 300 metrekarelik alanda aynı anda 200 kişiye hizmet verebilecek alana sahip Nazende Balık'ta günlük mezattan alınan balıklar, taze mezeler ve salata çeşitleriyle masaları süslüyor. Kaliteli ve hesaplı hizmet anlayışının muhteşem Körfez manzarası ile birleştiği Nazende Balık'ta sevdiklerinizle güzel vakit geçirebilir, pek çok lezzetin tadını doyasıya alabilirsiniz. Balık artık Körfez'de yenir.